Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar TL paritesiyle başlayalım. Dolar TL kuruna baktığımız zaman hareketli günlerin devam ettiğini görüyoruz. Alıcıların çok güçlü, vatandaş inanılmaz bir şekilde dolar almaya devam ediyor. Bir taraftan Merkez Bankası her ne kadar faizleri indirmeyeceğiz dese de vatandaş Merkez Bankası'nı neredeyse iplemiyor adeta diyebiliriz arkadaşlar. 6 gündür üst üste çıkış ivmesini koruyor dolar kuru. 8.46 seviyesine kadar yükselmeyi başardı. Tabii bu kurun yukarı çıkmasının yani bir diğer nedeni dolar endeksi 93.300 seviyelerine yükseldi. ABD 10 yıllıklarının da yüksek seyretmesi kurda yukarı gidişatı desteklemiş oldu. Zaten bu kurun düşmesi için özellikle bu 10 yıllıkların kesinlikle düşmesi lazım. Yoksa durumlar daha da kötüye gidecek gibi gözüküyor. Özellikle 10 yıllıkların 2 seviyesine kadar yukarı gidişatı beklenti dahilinde olduğu için kurda daha da yukarı seviyeleri görebiliriz arkadaşlar. Yani şu durumda Merkez Bankası ağzı ile kuş tutsa açıkçası piyasaları iyileştiremez. Yani gerçekten çok iyi bir gelişme olması lazım ki kurun aşağı yönlü düşüşe geçmesi için diyebilelim. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu açıklama yaptı dün. Dedi ki Merkez Bankası olarak temel amaçları doğrultusunda ellerindeki tüm araçları bağımsız ve etkin bir şekilde kullanmaya devam edeceklerini vurguladı. Enflasyon odaklı para politikamız küresel dalgalanmalara ve finansal piyasalara oynaklıklarına karşı kalkan vazifesi görecek en güçlü silahımız olacak dedi arkadaşlar. Enflasyonla mücadele kararlılığımızla Türk lirasının gücünü ve itibarını sağlayacağız dedi. Yani insanın aklıyla gerçekten dalga geçer gibi mesajlar veriyorlar piyasaya. Dolar kuru olmuş 8.44, 8.48'leri bulmuş. Hala Türk lirasının gücünü, itibarını sağlayacağız diyorlar. Yani düşerken devam tamam ama yukarıya kadar çıkarken bunları demek biraz saçmalık arkadaşlar. Onun dışında Türkiye 5 yıllık CDS primde inanılmaz bir yükseliş devam ediyor. 470 baz puanı aşmış durumda. 10 yıllık tahvil faizi ise %18,98 olmuş durumda. Biraz grafik üzerinde incelemek gerekirse özellikle piyasada bekleyen, alıp satmak isteyenler, dolar almak isteyen vatandaş nasıl alabilir? Bakın arkadaşlar, zaten Dolar burada gördüğünüz gibi 8.48 seviyesine kadar çıkmıştı. Şurada tekrar buraya kadar çıkmıştı fakat burada almayın demiştik. Özellikle aşağıya doğru düşmesini bekleyin demiştik. Buradan 7.66 yani bu seviye bu bandına kadar düştükten sonra 7.80 üzerinde kalıcı olması durumunda burada alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz demiştim zaten. Ki ortalama 7.88, 7.99 bu seviyelerden alım yapılabileceğini söylemiştim ve alım yapanlar özellikle 8 seviyesinde burada bir kar realizasyonları geldi. Daha sonra bu seviyenin üzerine kalıcı kapanışlarda alım yapılabileceğini söyledik ve 8.44 seviyesine kadar, 8.46 seviyesine kadar yukarıda seviyesini gördü arkadaşlar. Çünkü rekor seviyelere yakın bir seviye olduğu için burada kar satışları devam ediyor, yani gelmiyor. Çünkü rekor seviyeler arkadaşlar. Bu seviyeleri görmesi için özellikle ABD 10 yıllık tahvillerin daha da yukarıya çıkması lazım. Yani 1.90-1.85 seviyelerini özellikle test etmesi gerekiyor. Yani aslında iş biraz da Merkez Bankası'nda da bitmiyor. Yani Merkez Bankası ne kadar piyasalara iyi sinyal gönderirse göndersin, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından sonra, yani faizlerden zaten mutsuz olduğunu açıklamasından sonra piyasaları Merkez Bankası'nın başkanının değiştirilmesi piyasaları inanılmaz bir şekilde olumsuz etkilemiş durumda. O yüzden dolar kurundaki gidişat yukarıya bir şekilde devam edecek. Ara ara kar satışları gelecek. Alım için şu an bakın 8.44 8.20 seviyesinin tam ortasındayız. 8.30 seviyesinde işlem görüyor. Eğer ki 8.44 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışta 4 saatlikte ya da günlük kalıcı kapanış yaparsa alım için çok uygun bir pozisyon oluşacaktır. Ya da 8.20 seviyesine kadar geri çekilirse burada yine hemen alış yapmamak gerekiyor. Çünkü bu seviyeye kadar geri çekilen dolar kuru daha da aşağıyı burada görebilir arkadaşlar. O yüzden 8.20 seviyesinin aşağısındaki kalıcı kapanışlarda açığa satış yapmak daha mantıklı olacaktır. 8 seviyesine kadar. Zaten açığa satmak için de kanal kısmındaki açıklama kısmındaki linke tıklayaraktan formu dolduraraktan arkadaşlar bilgi alabilirsiniz burada açığa satış hakkında. Onun dışında alım yapmak için şu an çok da kritik bölgedeyiz arkadaşlar. Yani alım yapmamak gerekiyor. Tam ortasındayız kanalın. O yüzden dediğim gibi ya yukarı ya da aşağı. Genel olarak baktığımız zaman orta vadede yükseliş trendi hala devam ediyor. Kısa vadede devam ediyor. Merkez Bankası'nın yani şu an açıkçası yapacak çok da bir şey yok. Elinde bir koz yok çünkü Merkez Bankası'nın. Yani dolar rezervlerini eritse kur yine bir tepki vermeyecektir. Merkez Bankası şu an elinden geleni yapmaya devam etse de adımlar yani düzgün olsa bile, doğru olsa da açıklamalar doğru değil, zamanı doğru değil. O yüzden biraz da Cumhurbaşkanı açıklamaları Merkez Bankası tarafından sıkıntılar yaşattı arkadaşlar Merkez Bankası'na. O yüzden yabancı kurumlar zaten Türk lirasına, yani kendi vatandaş bile Türk lirasına güvenmiyor. Goldman Sachs arkadaşlar daha önce %5.5, 5,5 olarak açıkladığı Türkiye'ye ilişkin 2021 büyüme beklentisini %3,5'e çekmiş durumda. Kurum analizinde makro yöndeki baskıların ekonomik için daha sert bir inişe işaret ettiğini belirtti. Yani burada yabancı kurumlardan bu şekilde yorumlar gelmeye başladı arkadaşlar. Onun dışında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 1 Nisan Perşembe günü yatırımcı sunumunda yatırımcılarla bir araya gelecek. Bugün TÜİK arkadaşlar Şubat ayı dış ticaret istatistiklerini, Mart ayı ekonomik güven endeksini açıklayacak. Bunlar önemli veriler Türkiye için. ABD tarafında ise Chicago PMI ve özel sektör istihdam değişim verisi açıklanacak bu taraftan. Biraz da ons altın tarafına bakalım. Şimdi ons altın tarafı da kan gölü olmuş durumda arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman. Daha önce de dediğim gibi bakın ons altın piyasadaki gelişmelere bakacak olursak 1700 üstünde fiyatlaması bile gayet yüksekti arkadaşlar. ABD 10 yıllıklarının 1,77 seviyelerine kadar tekrar yükselmesi ve dolar endeksinin özellikle 93.300 seviyelerin üstüne çıkarak ons altında inanılmaz bir hatırı sayılır bir düşüş göstermesine sebep oldu. Yatırımcılara 1700 dolar seviyesi altında kaldığı sürece düşüşlerin devamı daha da gelecektir diyebiliriz arkadaşlar burada. Artık burada ons altının yukarı hareketlenmesini sağlayacak şeylerden biri de Biden'ın yeni teşvik paketini onaylaması olacak. Yakın zamanda 3 trilyon dolarlık bir paket daha gelecek. Fakat ons altın açısından çok da umutlanmamak gerek. Yani biliyorsunuz geçenki teşvikten sonra yatırımcı artık ne teşvik gelirse gelsin ons altının yukarı gidişatının sınırlı kalacağını biliyor. Burada yatırımcıya düşen olay açığa satış işlemlerini kollamak olacak. Yani kademeli olarak düşen ons altın tahvil piyasasındaki özellikle hareketlilik ile birlikte Mart başındaki dip seviyesi olan 1678'e kadar geriledi arkadaşlar. Onun dışında öbür yandan olumlu gelen ekonomik veriler de ons altını etkilemeye devam ediyor. Grafik üzerinde incelemek gerekirse zaten 1700 seviyesinin aşağısında 1670 seviyesine burada verdik arkadaşlar. Devamında yani 1670 seviyesinden tekrar aşağı düşmesi durumunda daha da dip seviye olan 1638 seviyesine kadar gerileme potansiyeli çok yüksek diyebiliriz şu seviyeye kadar. Şu an hem kısa vadede hem orta vadede düşüş trendimiz devam ediyor. Tekrar alımların gelmesi için 1700 seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. Fakat şu an ons altında yeni kanalımız 1700 ile 1670 seviyesi olacak. 30 dolarlık bir fark var. Güzel bir kanal arkadaşlar. Bu kanal zaten burada da görüyorsunuz. Yani geçmişten gelen bir kanal da güzel bir örneğini oluşturmuş. 1670 ile 1638 seviyesi arasında olacak. Bir sonraki kanalımız düşmesi durumunda genel gidişata bakarsak şu an ons altını toparlayacak tek bir gelişme teşvik paketi olacak. Yine onun dışında kademe kademe düşüşüne ons altın bir şekilde devam edecek. Çünkü özellikle kurumsal firmaların piyasaya verdiği mesaj şu: Ons altının, yani altının genel olarak modasının geçtiğini söylüyorlar. Çünkü şu an inanılmaz, dediğim gibi para daha önce de dediğim gibi kripto paralara kaymaya devam ettiği sürece ons altındaki durumlar daha da aşağıya derinleşebilir arkadaşlar. O yüzden alım için 1700, açığa satış için de 1670 seviyesinin aşağısına düşerse eğer açığa satış için güzel pozisyon oluşacaktır. Yani piyasada sadece düşüş alımla kazanacak değilsiniz. Yani düşüş de kazandıracaktır. O yüzden açığa satış pozisyonlarında değerlendirmekte fayda var burada. Biraz da gram altına bakalım. Şimdi gram altın yatırımcısı biraz nefes almıştı. Özellikle 393 seviyesine kadar gerilemişti biliyorsunuz gram altın. Burada dolar kurundan almış olduğu destekle çıkışını koruyor hala. Fakat diğer taraftan ons altındaki gerileme gram altın yatırımcısını ve özellikle zararda olan vatandaşı isyan ettirmiş durumda. Ons bir türlü gram altına destek vermiyor arkadaşlar. Gram altının yükselişini bir şekilde gram altın yükselişine bir şekilde arkadaşlar devam edecek. Neden? Çünkü dolar kurundaki yükseliş eğilimi devam ediyor hala. O yüzden gram altında 470 seviyelerini görecektir. Yani dolar kurunda kar satışları bittikten sonra 8.58, 8.60, 8.70 seviyelerini tekrar göreceği için dolar gram altına 470 seviyelerini tekrar görecektir. Alım için 446 seviyesinin üzeri güzel bir alım noktası oluşturacağını söylemiştik. Zaten buradan çıktıktan sonra da arkadaşlar 460 seviyesine kadar ulaşmayı başardı gram altın. Tekrar şu an piyasada alım yapmak isteyenler 446 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanış yaparsa, yani şu an biraz daha geri çekilmiş durumda özellikle 460 seviyesinin oradan. Bu geri çekilme 446 seviyesinin aşağısını bize göstertebilir. 446 seviyesinin aşağısında kalıcı kapanış yapması durumunda ise açığa satış işlemlerinizi burada çok güzel bir pozisyon oluşacaktır. 430 seviyesine kadar hareketli ortalamaya kadar burada 50 günlük hareketli ortalamamıza kadar bir geri çekilme görebiliriz. Fakat ons altında biraz yukarı kıpırdama gerçekleşirse dolar kurunda zaten bu şekilde devam ederse, yani yatay bile gitmesi durumunda ons altın destek vermesiyle 470 seviyelerine kısa vadede daha hızlı bir şekilde gelmemiz mümkün. Alım yapmaktan ziyade burada 446 seviyesinde açığa satış pozisyonu mutlaka değerlendirin derim. Zaten açığa satmak için de dediğim gibi kanal açıklaması linkteki formu doldurarak bilgi alabilirsiniz buradan arkadaşlar. Onun dışında biraz gümüşe bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da 6.72 seviyesine kadar yükselen bir gümüş gördük. Fakat özellikle 6.50 seviyesi üzerinde tutunamadı. 6.50 seviyesi aşağısındaki kalıcı kapanışlarda da arkadaşlar geriye çekilme devam edecektir gümüşte. Özellikle dolar kurunun geriye biraz daha çekilmesiyle beraber gümüş fiyatları da geriye çekilmeye devam edecektir.
6 seviyesini tam görmeyebilir fakat 6.10 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli çok yüksek. O yüzden alımlar için biraz daha geri çekilmesini beklemek daha mantıklı olacaktır yatırımcı için. 6.50 seviyesinin üzerinde yeni bir senaryo lazım demiştim. Fakat yani dolar kurundaki almış olduğu destekle her ne kadar yukarı seviyelerini 76 seviyelerini test etmiş olsa da dolar kurundaki kar satışlarıyla beraber gümüş de burada uzun bir süre dayanamadı. Zaten 6.50 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanış yapması durumunda bile olsa geri çekilme potansiyeli yine yüksek. Çünkü fiyatlar arkadaşlar ons altının da düşmesiyle beraber yani fiyatlar 6.50 seviyesi üzerine desteklemiyor. Tam tersi 6.50 seviyesinin aşağısından 6.10 6.9 seviyesine kadar düşüp buradan alım yapmak çok daha yatırımcıya para kazandırmaya devam edecektir. O yüzden biraz daha geri çekilip alım yapmak burada daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Biraz da BTC'ye bakalım. BTC grafiğine baktığımız zaman da kademe kademe yükseliş devam ediyor. Bakın 50.000 dolar seviyesinin üzerinde 58.000 dolar seviyesine kadar test etmiş durumda. Tekrar rekor seviyelere yakın bir seviyede 62.000 dolar seviyesinde. Zaten burada özellikle arkadaşlar 50.000 dolar seviyesinin üzerine geçmesiyle beraber alımların tekrar yapılabileceğini söylemiştik. Burada alım yapan bir insan 62.000 dolar seviyesine kadar yukarıya çıkmış durumda. Fakat burada kar satışlarından dolayı yani rekor seviyeler olduğu için kar satışları gelmesi çok normal. O yüzden aşağıda ne kadar düştüğüne bakacaksınız açıkçası. Ne kadar düştü? 50.000 seviyesine kadar. 50.000 seviyesine tekrar düştüğü zaman burada tekrar alımımızı gerçekleştirip yukarıda 60.000 dolar seviyesinde tekrar karınızı realize etmeniz gerekiyor. Tekrar alım yapmak için özellikle yani şu seviyelerde alım yapmak çok da mantıklı değil. Çünkü rekor seviyelere yakın olduğu için kar satışları buradan gelebilir. 62.000 dolar seviyesinde ya da 60.000 dolar seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda alım yapmak daha mantıklı olacaktır. Aşağı düşüşün için ise 50.000 dolar seviyesinde birinci kademe alımlar yapılabilir. Fakat bu barın ne kadar hızlı bir şekilde düştüğüne göre de tabii ki de burada değişecektir arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman tekrar BTC'den bir rekor seviyeler bekliyorum açıkçası. Sonra tekrar bir geri çekilme, özellikle 70.000 dolar 65.000 dolar seviyesine kısa vadede görmesi gerektiğini düşünüyorum BTC'nin. Çünkü ons altından çıkan her bir dolar arkadaşlar BTC'ye kaymış durumda. Özellikle dünyada inanılmaz bir yatırım devam ediyor BTC'ye. Bu şekilde analizlerimizi bitirelim. Herkese iyi trade'ler diyorum. Hoşça kalın.